Arkadaşlar biz aptal olduğumuz için yine hani geri dönmeye çalışmak yerine içeri giriyoruz.
İçeriye giriyoruz.
Hiç geri, dışarı çıkmayı denemedik.
Yani.
Ya burada ne işiniz var?
Allah'ım.
Allah'ım şurada kameram olması için çok şey isterdim ama gördüğünüz gibi kameram yok maalesef.
Kameramız yok.
Kamerayı yine çok sinir olmuştum ben buralarda ya.
Gördüğünüz gibi bir sürü video.
Ve kapı sesi.
Aşırı kapı efekti. <laughs> Kapı açma efekti.
Evet. <laughs> Diyor.
<laughs>
Evet.
Ay.
Şimdi burası arkadaşlar Osaka eviydi sanırım.
Evet, Osaka evi.
Is
Osaka
Osaka ailesi.
anybody here?
Osaka ailesinin evi, mekanı.
Mekanı falan mekanı.
Orada kimse var mı?
Orada kimse var mı?
Should we go inside?
İçeri girmeli miyiz?
Zaten girdiniz.
Bir de soruyor yani, zaten içeridesiniz ya.
Bu çok tatlı burada bu ya. Tipe baksana.
Mayu?
Tipe bak, gözlerine bak, gözlerine.
Mayu!
Mayu psişik güçleri yüksek olan bir, yani altıncı hissi yüksek.
What's wrong?
O yüzden Mio gibi değil. Farklı bir yapısı var yani. Konuşuyoruz. Ben bir şey anlatacaktım. Ha, hatırladım şimdi.
Masumi neredesin falan dedi bu arada o normal olarak.
Ay.
Ananı satayım, tırstım.
Işığı kapatmanızı tavsiye ediyorum.
Beril öyle oynayamıyor ya.
Oynayamıyoruz, korkuyorum.
Korkuyorum.
Hayatım kayar benim. Ha, üçümüz uyuyacağız beraber diyorsanız tamam.
Ah canım.
I don't want to kill anyone.
Artık öldürmek istemiyorum dedi.
Kulak spazmı geçiriyor.
O kıza da
Aslında bütün olacakları bu videoda göster. <laughs>
Yuh ya.
I don't know.
Bilmiyorum dedi. Ne olduğunu bilmiyorum dedi.
Didi.
Didi.
Ay.
İşte ya bok var buraya geldiniz, tövbe tövbe ya.
Geri zekalı.
Evet arkadaşlar şimdi.
Mio, don't go too far.
Aa bir de sürekli böyle diyor ya.
İki adım gittik.
İki
İki adım.
Evet Mayu, Mayu biraz tırsak.
adım gittim ya.
Hani altıncı hisleri kuvvetli olduğu için arkadaşım.
Ya Marus, Maru. Aha.
Evet böyle şeyler bulacaksınız yerlerde.
Günlükler, defterler.
Parlayacak onlar zaten günlüklerde. Bu da o videoda gördüğümüz kadının günlüğü gibi bir şey. Daha önce kayıp kasaba ile ilgili e, şeyler, söylentiler duydum diyor.
Söylentiler.
Daha çok zaman önce e, bir seremoni sırasında e, bu kasabada bir e, yani massacre derken hani böyle bir
Hani
Massacre şey ya, e, katliam.
ha, katliam. Bir katliam olmuş ve e, bu kasaba bütün haritadan silinmiş.
böyle bir şey.
Ee, bu ikiz dediğimiz hani oyma taşlar olan oyma taşlar olan heykel gibi şeyler işte twin deities deniyor onlara.
Heykel.
Onlar işte e, ormanda kaybolan kişileri kasaba, kasabanın girişine yönlendiriyorlarmış. E, o, oradaki kap, e, kapıdan dediğim yani o tahta gibi heh, video giren yerden geçtiğin zaman asla geri dönemiyorsun.
Az önce oyunun başında geçtiğimiz yer.
Doğru dönemiyormuşsun. E, bu kasabaya girdiğin zamandan sonra e, bütün o gece o seremonide yaşanan her şey sonsuza kadar devam ediyormuş. Yani sonsuza kadar bir döngü var orada. Ve bir kadının da e, böyle manyak, <laughs> çılgın kahkahaları da bütün kasabada yankılanıyormuş.
Çılgın kahkahaları. <laughs>
Ve bu kas- bu katliamdan sadece tek bir kadın kurtulabilmiş. Bu acaba o kadın kim?
Acaba o kadın kim? <laughs>
Şimdi buralara girmemize gerek yok arkadaşlar. Çünkü kamerayı almamız gerekiyor her şeyden önce. Şuradan gidiyoruz. Zaten şu anda ne haritanız var ne kameranız var. O kadar savunmasızsınız ki bir de yanınızda salak kardeşiniz var.
Yürümeyi bile bilmiyor.
Ay ay ay.
Ay!
Tamam, panik oldum.
Seni arayıp durdum.
<laughs> Ama telefonlarım acaba.
Evet. Bu arada, bu arada yanlış yere gidiyorum gibi bir his var içimde. Çünkü bunu fotoğrafta çekiyor olmam gerekiyordu.
Oo.
Neyse.
Hayır ya, ben öyle hatırlamıyorum. Ya zaten yok.
Ben öyle hatırlıyorum.
It's a bit cold.
Burası soğukmuş arkadaşlar.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi
Üçü aldık yani.
Yani üçüncü
ikiye almamız gerekiyordu.
Bence bunu okumayalım. Üçü al, ikiyi aldıktan sonra çevirelim.
Tamam.
Tamam. O zaman gidelim.
I wonder if anyone's really here.
Yanlış yoldan gel.
Yanlış yere geldim. Siz buradan gelmeyin.
Evet, örnek alın.
Ben hep burayı karıştırıyorum ama biliyor musun?
<laughs>
Önce ne taraftan gideceğimi hep karıştırıyorum. Neyse, gidelim.
Yay.
Zaten bu buradan dışarı çıkamıyorsunuz bu arada. Dışarı çıkmayı denemedik biz ama dışarı çıkamıyorsunuz.
Evet, evden dışarıya çıkamıyorum.
Evet işte şimdi aslında doğru yerden geldim sanırım.
Ay.
Evet, doğru yerden geldim.
Ha evet evet.
Doğru yerden geldim ya.
Normalde orası kapalı mıydı?
Evet, kapalıydı orası çünkü. Doğru yerden geldim arkadaşlar.
Açamıyorduk burayı. Evet, e, bizden e, ders almayın yani.
Hmm, doğruymuş.
Öyle bir şeye gerek yok şu an.
Evet, ders almayın. Doğru yerden geldim çünkü.
Masanın üstünde bir şey vardı.
Strange.
Ha, ilk önce bunu alacağım. Burada garip bir şeyler var diyor. İşte bu Herbal Medicine arkadaşlar,
Herbal medicine.
Canımızı çoğaltıyor.
evet canınızı çoğaltıyor.
Biraz.
Daha doğrusu enerjinizi yükseltiyor. Çünkü Fatal Frame'de can diye bir şey yok. Enerji var.
Doğru.
Ruh enerjisi. Ayrıca önümden sivrisinek geçti. Bu arada şey geçti. Bu feneriniz arkadaşlar çok işinize yarayacak. Burada da ka- e, kamera obscura'yı nasıl kullanacağınız anlatılıyor.
Yok ya, onun hakkında bir şeyler anlatıyordu.
Evet.
Nasıl kullanacağımızı.
Pointers dedi abi.
Ha?
Neyse bakarız. <laughs> Bu kamera çok tehlikeli.
Ve bu kamera.
Ve kamera obscura.
Evet.
Evet.
Tehlikeli olan kamera.
Ka- kamera obscura. Camera obscura. Tit, bacağı titriyordu Mayu'nun.
Aa canım.
<laughs>
Kırık tabii.
That's...
Hayda.
Evet, gördüğünüz gibi flashback üzerine flashback.
The camera obscura. It takes pictures of impossible things.
Demek bu kamera obscura dedi. Böyle imkansız şeylerin fotoğraflarını çekiyor. Nasıl bir cümleyse o.
Ha, değil mi? Yeah, değil mi?
Yani.
Korkacağım ben.
Biri sen Elfenliği izledin mi?
Ha?
Elfenliği izledin mi? Ha.
Gerçek olduğuna inanamıyorum diyor.
This thing is too dangerous.
Bu şey çok tehlikeli.
Ben de bunu anlamıyorum. Nesi tehlikeli ya? Asıl o olmasa tehlikeli yani.
Hakikaten ya, yardımcı olmasa öleceğiz.
The camera obscura. Mio. What's that?
Kapı çaldı
Is
Kim o?
arkadaşlar.
Ha.
someone here?
Orada biri mi var? Hmm. Evet arkadaşlar, yani böyle bir durumda kalsam ne yaparım bilmiyorum hakikaten. Yani düşünsene abi o.
Gamze'nin abisi dedi çok güzeldi. Silent Hill.
Ay. Hı.
Bulur tabancayı kafama sıkarım dedi yani adam.
Silent Hill'de öyle bir şey yapmam da Fatal Frame'de yaparım herhalde.
Ben de Silent Hill yapmayı
Ben de Silent Hill'de yapmam.
Silent Hill'de gayet dövüşürüm yani. Ama Fatal Frame ı-ı.
Fatal Frame yok ben.
Yok.
Yok yok ben almayayım, teşekkür.
Ay, duvardan geçiyorlar ya. Hayaletler sonuçta yani. Hayalet
Tabii canım.
Hayalete karşı savaşamazsın yani.
Ha, buydu işte arkadaşlar benim demin geçtiğim. Kamerayı nasıl kullanacağımız anlatılıyor. Şuradaydı benim geçtiğim sanırım. Ha. Yok bu değil lan.
O değil, o şeyde Old Books'ta Pointers.
Ha. Pointer. Bu ha.
Kim tarafından yapıldığını anlatıyor. Bir de e, işte hani
Deminki videonun şeyi kısa, yani sözle anlatılanı sanırım.
evet yazılı olarak hani gö- insan
Evet.
Hı.
gözünün göremeyeceği şeyleri çektiğinden bahsediyor.
Evet.
Ama dikkatsiz kullanılırsa işte e,
Yani hayalete daha fazla şey verebilirsiniz diyor.
evet.
Şans yüksek derecede. Yani size daha fazla koyabilir diyor.
<laughs>
Ondan sonra e, egzorsiz, yani ruh çıkarma diye çevriliyor Türkçe'de ama garip tabii işte. Yani ruh çıkarma özelliği var kameranın. E, bununla diyor acaba e, yasak e, ayini çekebilir miyim diyor. Forbidden Ritual dediği yasak ayin arkadaşlar. Eğer doktor Doktor Aso burada olsaydı eminim çok etkilenirdi bu durumdan diyor.
Oh yeah baby.
Evet, ikiyi bulduktan sonra üçü okumaya karar verdik.
Bence şey kameranın
Ama iki burada mıydı? iki bur. beş.
Yuh. Tam buradasın.
Neyse.
onların hepsini komple okuruz ya.
Ama onları bulduğun zamana göre de şey oluyor benim sanırım. Neyse hepsi bitsin öyle okuyalım o zaman. Çekilsene Mayu.
Ama hayali şu bir saniye sağ tarafta görünen barda ortamda bir hayalet olduğunun işareti diye bir hatırlıyorum ben.
Ha evet.
Ha evet evet.
Ekranın sağ alt köşesi.
Evet Mayu çek.
Mayu öl.
Evet. Yeni bir video daha.
Ayak bağısı.
Ayak bağı, bildiğin ayak bağı.
İşte kardeşim konuşuyor. Gerçekten korkutucu.
Ugh.
Something.
Evet ana ben hep şimdi ka- kaçıracağım bunu.
Ah dedim. Mavi hayaletler size zarar vermiyorlar arkadaşlar.
Kontroller nasıl?
Evet, mavi hayaletler size zarar vermiyor.